Evet, şu uğultu bir bitsin artık. Berk.
Burada.
Oğulcan.
Burada.
Deneme sınavında herkesten önce ikinci sayfaya geçen arkadaş. Manifestçiler.
Aldım, kabul ettim, öyle de oldu.
Label C beş.
Gelmedi hocam. Bu hafta dördüncü oluyor.
Gülerken yanındakini dövenler.
Oğlum vurma sana.
Atatürk'e ayıp olur diye ülkeyi terk etmeyenler.
Buradayız hocam.
Israrla tarihi geçmiş şaka yapanlar.
Hocam ben sizin beni yılgın bir hoşgörüyle var yazmanıza mı kal?
Gittiği mekanın kazancını hesaplayanlar.
Şimdi günde elli kişi bir iki çay içse.
Sınav kağıdı dolu gözüksün diye aklına gelen her şeyi yazanlar.
Neoklasik bir yoklamayı temsil eden epistemolojik bir
Mağazaya girince dibimizden ayrılmayan çalışan. Son olarak bizi biz olduğumuz için sevecek, anlayışlı, güvenilir, az takipçili, saçını hiç maviye boyatmamış, efsane Milan kadrosunu ezbere sayabilen, sarma yapabilen, evde bıcır bıcır dolaşıp hayallerimizi süsleyecek onda on kız.
Burada.
Onunla aramıza giren yakın arkadaşı.
Burcu böyle şeylerden hoşlanmaz yalnız.
Burada.